Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TradingView eğitim setinin bir başka videosundayız. Bu videoda belki de temel analizin en temel, en köklü iki unsurundan bahsedeceğiz. Destek ve direnç. Zaten temel analize başladığınız zaman arkadaşlar ihtiyacınız olan iki terim var. Bunlar destek, direnç. Gerçekten o kadar önemli. Yani teknik analizin yüzde doksanını oluşturan unsurlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu unsurlara ne kadar hakimseniz başarı oranınız o kadar artıyor arkadaşlar. Stratejilerinizin çalışma oranı o kadar artıyor. E, yapmış olduğunuz çizimlerin kalitesi o kadar artıyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok önemli iki unsur. Şimdi ondan önce arkadaşlar YouTube kanalında e, çeşitli hisselerin gelecek beklentileri olsun, iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahminleri olsun. Bunlar e, mevcut. Onun dışında arkadaşlar dört tane TradingView eğitim setiyle alakalı işte on, onar dakikalık, on beşer dakikalık videolar arkadaşlar. Bu dört videoyu bu videodan önce izlemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü bu videolar kümülatif bir şekilde ilerlediği için e, bu dört videoyu izlerseniz şu anki destek ve direnç videomuzu daha iyi sindirebilirsiniz. Ondan dolayı şöyle aşağı kısımda sadece biraz sonra gelip TradingView'den e, örneklere bakacağız arkadaşlar. Bugün TradingView'u çok kullanmayacağız sanırım. Yani çünkü ben destek ve direnci Paint üzerinden çizimler yaparak size anlatmak istedim ve video öncesinde çizimler yaptım. Şimdi o çizimlere geçelim arkadaşlar. Şöyle destek bir adlı çizimimize gelip bakıyoruz arkadaşlar. Destek bir adlı çizimimiz bize ne anlatıyor? Gördüğünüz gibi sağda ve solda iki tane grafik var ve yeşil bir destek noktamız var arkadaşlar. Burada size vurgulanmak istenen şey şu. Destek noktasının kuvveti bu destek noktasına grafiğin temasıyla belirlenir arkadaşlar. Birinci unsur budur. Nasıl temasıyla belirlenir? Solda gördüğünüz, yani şu an imlecin üzerinde olduğu grafik dört noktada gördüğünüz gibi desteğimize temas etmiş ve desteği aşağı yönlü kıramamış, yukarı yönlü tekrar hareketler yapıp tekrar deneyip tekrar hareket yapmış arkadaşlar. Ee, sağ taraftaki grafiğimiz ise bir noktada temas edip yukarı yönlü bir hareket yapmış. Daha sonra desteğimize temas etmemiş. Burada size vurgulanmak istenen şey şu. Eğer desteğe ne kadar çok temas varsa ve desteği aşağı, aşağı yönlü e, kıramamışsa bu temaslar, o destek bizim için o kadar kuvvetli bir destektir. E, stratejilerinizi belirlerken arkadaşlar grafiklerde destek noktası çizdiğiniz zaman belki de bu destek noktalarının kuvveti size alım yapmayı e, öngörecek arkadaşlar. Nasıl öngörecek? Şöyle mesela e, şunu gördükten sonra artık şu desteğe güveniniz biraz daha artıyor. Mesela şuradan aşağı yönlü bir hareket yapsa da dört noktada temas etmiş. Çok kuvvetli bir destek. Hani bu desteğin e, temas noktasında alım yapabilirim ki yukarı çıktığı zaman şurada belki yüzde yirmilik, belki şurada yüzde on beşlik bir marj elde edebilirim, kar edebilirim diye düşünebilirsiniz ki e, sağ taraftaki grafik size o güveni vermeyecektir arkadaşlar. Bahsetmeye çalıştığım şey bu. Yani buradaki amaçlanan şey desteğin e, kuvveti, desteğin ne kadar çok temas hali almasıyla, o kadar aşağı yönlü kırılmamasıyla o kadar kuvvetli e, denmesi arkadaşlar. Onun dışında şimdi destek iki e, resmine geçelim arkadaşlar. Şöyle destek iki resmine baktığımız zaman desteği e, daha anlamlı hale getiren şeyler aslında bir noktada hacimdir arkadaşlar. Mesela şu yan taraftaki sağ ve soldaki destek grafikleri aynı arkadaşlar. Üst taraftakilerden bahsediyorum. Birebir aynı. Fakat bu ikisinin bir farkı var. Aşağı yönlü hacime baktığımız zaman sol taraftakinin hacmi daha fazlayken, yani daha yüksek bir hacimde işlem görürken sağ taraftakinin hacmi daha düşük sol tarafındaki des- şey destek grafiğine göre. Peki burada bizim için daha güvenli olan destek grafiği hangisi? Tabii ki hacimin fazla olduğu grafik arkadaşlar. Şu iki grafik arasında bir fark yok. Yani şu e, aşağı kısımları kapattığım halükarda şu iki grafik aynı gibi gözüküyor. Fakat işte hacime burada bakıyoruz. Hacim ne kadar fazlaysa bizim desteğimiz o kadar güvenli, o kadar sağlam diyebiliriz arkadaşlar. E, resim üçe geçtiğimiz zaman e, destek üç. Burada da desteğin e, kırıldıktan sonraki marjını size söylüyoruz arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi iki tane yine e, grafik var. Bu grafiklerden biri destek noktasına üç defa temas etmiş. Dördüncü temasında aşağı yönlü bir e, kırılım var. Diğer tarafta arkadaşlar iki defa temas etmiş ve ikinci temasında aşağı yönlü bir kırılım var. Burada anlatılmaya çalışan şey, çalışılan şey şu arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi ne kadar kuvvetli bir desteğiniz olursa, o destek ne kadar kırılırsa e, o kadar çok aşağı gider. Ama ne kadar az kuvvetli bir desteğiniz varsa o kırılırsa daha az aşağı gider. Yani burada vurgulanmak istenen şey şu: üç dört defa temas ettikten sonra aşağı yönlü bir kırılım var. yüzde ellilik bir kayıp var. iki defa temas ettikten sonra aşağı yönlü bir kırılım var. yüzde beşlik bir düşüş var arkadaşlar. Burada vurgulanmak istenen şey buydu. Şimdi dirence gelip bakacak olursak direnç de e, tamamen destekle aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Direnç noktasına ne kadar çok temas noktası olursa ve kırılamazsa o bizim için daha güçlü bir direnç oluyor. Yine burada gördüğünüz gibi dört defa direnç noktasına temas edilmiş e, ve kırılamamış. Burada da bir defa temas edilmiş ve kırılamamış. Buradan ne çıkarıyoruz? Tıpkı destekteki gibi bu direncimiz, yani sol taraftaki direncimiz, şu grafikteki direncimiz bizim için daha kuvvetli bir direnç arkadaşlar. O yüzden işlemlerimizi yaparken bu direnç noktasına geldiği zaman belki bir stop loss kullanacağız arkadaşlar veya e, burayı kırıp kırmadığını takip edeceğiz. Bu bizim için önemli bir e, faktör arkadaşlar. Onun dışında diğer resme, direnç iki resmine gelip baktığımız zaman yine destekle tamamen aynı mantıkta çalışan e, direncimiz, e, iki direncimiz de aynı olsun. Hani iki direnç grafiğimiz de aynı olsun. Burada e, hangisinin daha kuvvetli olduğuna karar verecek olursak tabii ki hacme bakacağız arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi iki tarafta da dört defa denemiş ama hacmi kuvvetli olan bizim için daha kuvvetli bir dirençtir. Yine destekle aynı mantıkta arkadaşlar. Ne söylediysek tam tersi şekilde burada geçerli. Onun dışında destek, pardon direnç üç şeyine geçtiğimiz zaman, resmine geçtiğimiz zaman yine destek üç resmiyle aynı mantıkta arkadaşlar. Bir direnci ne kadar çok zorlarsak ve kıramazsak onu kırdığımız anda yükseliş e, marjımız daha yüksek oluyor ki burada görüldüğü gibi işte dört, dördüncü defada e, kırmış ve yukarı artı yüzde ellilik bir artış gözükürken burada e, bir ikinci defada kırmış ve yüzde beşlik bir marj vermiş bize arkadaşlar. Demeye çalıştığım şey e, az çok aklınızda oluşmuştur arkadaşlar. Çünkü destek ve dirençte hemen hemen aynı şeylerden bahsediyoruz. Onun dışında e, tuzaktan bahsedelim arkadaşlar. Bu e, şu an sadece destek için çizilmiş bir şey. Bunun e, direnci olanı da sizin e, düşünebileceğinizi düşünüyorum. Hani az çok zaten ikisi de aynıydı. Şimdi şöyle e, kırmızı direnç hattımızı görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu direnç hattımızı işte görüldüğü gibi dört noktada denemiş. Dördüncü noktada bir kırar gibi yapmış arkadaşlar. Yukarı yönlü bir kırar gibi yapmış. Bu tamamen işte tahtacınındır veya başka para baronlarınındır size kurmuş olduğu tuzak. Çünkü e, çoğu trader veya çoğu yatırımcı az çok e, herkesin kullandığı, herkesin e, sıklıkla başvurduğu indikatörleri veya destek ve direnç noktalarını kullanıyor. Bundan dolayı e, bir direnç noktası kırıldığı zaman o hisseye e, artış çok fazla oluyor. Talep çok fazla oluyor. Yani e, zaten günlük olarak TradingView'de şu şeye bakarsanız, hani yükseliş oranlarına bakarsanız yüzde on veya yüzde dokuz marjında yükselen hisseler genelde ya desteği kırmıştır arkadaşlar, şey e, direnci kırmıştır arkadaşlar ya da düşeni kırmıştır. Ondan mütevellit bu kadar yükselmişlerdir. Yani burada arkadaşlar önemli olan nokta şu. E, eğer direnç noktamızı kıran bir hat görürsek bu hattın doğru çalışıp çalışmadığını veya tuzak olup olmadığını anlamak için önce hacime başvurmamız gerekiyor. Hacime nasıl başvuracağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hacim grafiklerinin, hacim mumlarının üzerinde bir e, çizgi ilerler. Bu çizgiyi siz zaten grafikte de görebilirsiniz. Şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir siyah çizgi var. Bunu ekleyebilirsiniz grafiklerinize arkadaşlar. Şöyle tekrar tuzak kısmına gelelim. E, bu çizgi ortalama hacmi belirler size. Gördüğünüz gibi bazı noktalarda ortalama hacmin yukarısındayken bazı noktalarda ortalama hacmin aşağısında ve kırılımın olduğu noktada arkadaşlar. Yani e, bu direnç noktasını kırdığı noktada biz bekleriz ki hacim ortalamanın çok çok üzerinde olsun. Hatta son zamanlarda şu deneme noktalarından bile yukarıda olsun hacim ki hani kırıldığını, orada çok işlem gördüğünü, hisselerin çok el değiştirdiğini biz anlayabilelim. Fakat burada gördüğünüz gibi işlem hacmi ortalamanın altında kalmış. İşte biz burada anlıyoruz ki burada bizi tuzaklıyorlar. Burada bizim elimizdeki malımızı almaya çalışıyorlar. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bunu da ek olarak buraya yazmak istedim. Peki şimdi grafik üzerinde örneklere bakacak olursak arkadaşlar. Önce e, tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar sadece çok güzel çalıştığı için Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş e, anonim şirketini açtım tabii ki arkadaşlar. Burada gerçekten destek ve direncin çok muazzam çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bahsettiğim alış stratejilerde tamamen bu destek ve direncin e, oluşumu stratejisi üzerine kurulmuş e, alım satım işlemleri arkadaşlar. Şöyle biraz çizgi bazında baktığımız zaman belki daha anlamlı göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temas noktalarını sizle çizelim. Şöyle hatta şeyi de açalım. E, Arkadaşlar daha rahat çizelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir dirence bir noktada temas. E, şurada ikinci noktada dirence bir temas var arkadaşlar. Aşağı kısımlarda yanılmıyorsam temas yok. Destek noktasında kaç defa temas var peki arkadaşlar? Şöyle e, bakalım. Şurada bir temas. Onun dışında arkadaşlar şurada ikinci desteğimize temas. Onun dışında şurada üçüncü desteğimize temas. Evet, pardon yanlış çizdim arkadaşlar. Şurada e, üçüncü desteğimize temas var arkadaşlar. Aşağı kısımlarda yine şuralarda e, dördüncü desteğimize temas var arkadaşlar. Yine şu noktada beşinci temasımız var. Yine burada altıncı temasımız var. Yine şu noktalarda temaslarımızı görüyorsunuz ki gerçekten çok fazla bir e, temasımız var arkadaşlar. Buradaki stratejimiz genel olarak ne olmalı arkadaşlar? Artık biz bunun destek ve direnç noktalarının gerçekten bu üçgen üzerinde, üçgen formasyonu üzerinde çalıştığını görüyoruz. Peki ne yapmalıyız arkadaşlar? Desteğe geldiği zaman almalıyız, dirence geldiği zaman satmalıyız. Peki bu strateji bize ne kadar kazandırıyor? Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar on yedi günde yüzde seksen dört kazandırmış arkadaşlar. Onun dışında yine farklı yerlerden bakalım. Mesela şuradan bakalım. Bu da bize desteğe gelmeden satarsak, yüz, pardon dirence gelmeden satarsak yirmi yedi günde yüzde kırk beşlik bir getiri sağlar. Onun dışında yine şurada alırsak, yani destek noktasında alıp direnç noktasında satarsak yine otuz beş günde yüzde kırk beşlik bir marj sağlar arkadaşlar bize. Yine gördüğünüz gibi en son destek noktasına temas etmiş arkadaşlar. Ee, ve yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Tabii ki tahmin bu. Çünkü daha önce hisse bu hareketleri yapmış arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha mantığını şu şekilde kavramış olacağınızı düşünüyorum. Aşağı kısımda biraz daha yatay bir grafik var. Yataş kısmında. Yataş kısmında arkadaşlar burada bir tuzaklama vardı. Ben bunu toplu kısmında belirtmiştim. Öbürsü gün zaten e, tuzaklama olduğu ortaya çıktı. Ki burada da e, destek ve direncin ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. İşte birinci direnç noktası, işte ikinci, üçüncü direnç noktası şurada. Yine şu noktalarda dördüncü ve beşinci direnç noktası arkadaşlar. Burada gerçekten güzel çalıştığını görebiliyoruz. Yine aşağı kısımlarda şuralarda ve şuralarda destek noktası olduğunu, yine keza şu noktalarda da destek noktası olduğunu görüyoruz. Onun dışında arkadaşlar burada tuzağı nasıl keşfettik? Gördüğünüz gibi ortalamanın aşağı kısımlarında, yani hacimimiz ortalama hacmin aşağı kısımlarında burada bir tuzaklama olduğunu fark ettik. Ondan sonra zaten e, hisse geri e, yukarı yönlü döndü. Burada yapılan neydi? Burada yapılan şu noktada yine e, tabii ki desteği az çok takip eden traderlar veya e, teknik analizciler için mallarını elinden alıp yine şu noktada yukarı sürmekti amaçlar arkadaşlar ki şu noktadaki marja bakacak olursak hani e, amacı az çok görebiliyoruz ki yirmi günde yüzde otuzluk bir marj vermiş. Hani burada küçük küçük marjlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da hani destek ve direncin bir nok- e, farklı önemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz günde yüzde yirmi beşe yakın bir marj elde etmişiz. Veya hani e, yine burada yirmi iki günde yüzde yirmi ikilik bir marj elde etmişiz. Zaten bu kanal ortalama yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası bir marj üreten bir kanal arkadaşlar. Dediğim gibi kanallar ne kadar geniş olursa e, sizin için marj üretmesi o kadar kolay olur ki ben şu an farklı bir hisse daha açayım. Aklıma geldi arkadaşlar. Onu da dün çizip toplu kısımda paylaşmıştım. Burada da Gerçekten gayet güzel bir e, destek direnç çalışımını görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an günlük yüzde bir buçukta yükselişteymiş. Şu şurada on altı Aralık itibariyle başlayan bir kanal. Şu aşağı kısımda birinci desteğini oluşturmuş. Yukarı kısımda birinci direncini oluşturmuş. Yine aşağı kısımlarda bir destek noktaları olduktan sonra bir düşüş yapmış kanal altına. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar desteğimiz bazen direnç olarak da çalışabilir. Burada bir direnç yapmış, tekrar aşağı inmiş. Sonra kanala tekrar girmiş ve tekrar e, bizim e, des, şey direnç konumumuza gelmiş arkadaşlar. Burada eğer kanalı güzelce takip etseydik gerçekten çok güzel marjlar elde edebilirdik ki bu kanalın marjında hani destek ve direnç arasındaki marjın yüzde kaç olduğuna bakacak olursak hani şuradan bakalım, biraz uzun sürüyor. Hani yüz on yedi günde yüzde yüz on sekizlik bir kar elde, elde etmişiz arkadaşlar. Ve şu aşağı noktada kanala girdikten sonraki karına bakacak olursak şöyle gördüğünüz gibi elli günde neredeyse yüzde ellilik bir kar elde etmişiz ki bu gerçekten formasyonun burada çalıştığını da görüyoruz arkadaşlar. Burada bir şey arkadaşlar burada bir formasyonumuz var ve formasyon boyu kadar yukarıda e, hedefe gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Fiyatları da gördüğünüz gibi yirmi dokuz doksan yüz on dokuz liralık bir e, burada şey direnç noktaları var arkadaşlar ve bu direnç noktalarını ilk iki seferde kıramamış. İkinci seferde henüz bakıyoruz arkadaşlar. Kırabilecek mi, kıramayacak mı? Kırarsa hedefimiz bir kanal boyu kadar yukarıdır. Dediğim gibi arkadaşlar destek ve direncin önemini bu şekilde size anlatabilirim. Ee, anlatacağım başka bir şey kalmadığına göre hepinize iyi günler diliyorum.